Çok sevgili YouTube, Resident Evil Village oyunumuzda bir bölümün daha devam ediyoruz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı ve çanı açmayı unutmayın. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım. Bunlar hep zaten denklik amaçlıydı. Geçen bölümün sonunda çok güzel kapattık YouTube'u. İzlemediyseniz gidin geçen bölümün sonuna bakın. Açılması kolay bir kilit. Her şey kolay zaten. Her şey de kolay, anlamıyorum. Kolay ama açmıyorsun. Bu neymiş? Aha, maymuncuk. Şimdi gittim orayı açmadım mı peki? İçinden bir şey çıkmayacak. İyi izleyin. Aa, tahta melek heykeli. Burası bana tanıdık geliyor. Anahtar istiyor yine ya. Bunda bir şey yok değil mi ya? Ya bunda bir şey yok. İnceleyeceğimiz başka bir şey var mı? Bunun tahta melek özel oyun. Bu melekte bir şey var mı? Yok, bu melekte de bir şey yok. Bu odada bir şey almadık diyor ama ne almadık acaba? Bu odadaki kapıdan dolayı şey yanıyor olabilir mi acaba? O da aklıma gelmedi değil. Kapıyı açamıyoruz diye kırmızı yanıyor olabilir mi? İhtimal. Oluyor. Bunu kırdım, dışarıda bir şeyler oldu. Çünkü burada lootlanacak bir yer yok. Burada lootlanacak bir yer yok ya. Aç. Ee, geri buraya geldik. E ne oldu şimdi, ne değişti? Oğlum evi beş yüz tur tavaf ettim. Ne oldu şimdi? Bir şey bulmadım ki ben.
Evi, evi iki saattir tavaf ediyorum. Ama bu heykelleri ne yapacağımızı anlamadım. Yani daha ne yapayım ben? Daha nereye gezeyim? Şu satıcıya geçecek de bari şunları satayım.
Welcome, welcome.
Selamünaleyküm.
You're sure to find something new.
Evde kayboldum zaten ya.
Oh, good. I was just thinking of ways to pass the time.
Bu ne?
Your coin.
Şimdi
I've gotten some new stock.
şundan bir tane alalım.
Congratulations. With this, you'll not worry about missing anything.
Ateş hızını.
I see. Anything else? Ah, if only you had the funds.
Tamam.
Thank you for your patronage.
Allah bu amca bizi harbi güzel kazıklıyor da. Bunu burada da mı kullanıyoruz? Ben şimdi ne yapmaya çalıştığımızı da tam anlayamadım ki. Ben olayı çözemedim. Yani neresi kaldı gitmediğimiz? Tüccarın odasında niye kırmızı yanıyor? Burada niye kırmızı yanıyor? Şundan dolayı mı kırmızı yanıyor acaba? Büyük ihtimalle bundan dolayı kırmızı yanıyordur. Başka neresi kalma geçmediğimiz? Yemek odası. Gidelim bakalım yemek odasına da gidelim. Yemek odası karşıda mıymış? Bunu da burada kullanamıyoruz ki. Yemek odası anahtarı mı arıyoruz her yerde? Biz buralardan geçtik ya. Buralarda bir şey kalmadı.
Yemin ediyorum. Hadi buraya da şarabı koyduk. Buradan ne vereceksin acaba bize kral? Yeni bir kapı açtık. Aha, anahtar. Şükürler olsun bir anahtar bulduk ya. Yemek odası anahtarıdır umarım bu. Hadi koşun yemek odasına. Yemek odası burada mıydı? Yok, yemek odası şu sol taraftakiymiş. Burası değil, arkadakiymiş.
Shall I give you the tour?
Ya yine ne oluyor? Aç kapıyı geldi. Hayır, bakmayacağım. Bakmayacağım. Aç şurayı. Aç şurayı. Aç. Oh. Geldi sandım ya. Çok korktum beni yiyecek diye. Anahtar da kalmadı ki üstümüzde. Burada ne bulmam gerekiyor? Ne bulduk lan, o neydi? Ben az önce ne aldım ya? Gittim mi bitches? En son beni kovalıyordu. Burada hala bir şeyler var. Burası çok büyük ki. Biz anahtar arıyoruz sanırım şu an. Geldi anahtar bul şimdi ya. Üf. Ya bir şeyi de kolay yapın, direkt girelim abi. Bir şey de kolay olsun. Aha. Oo hanımefendi, ben geliyorum.
Lady.
What have you done to my daughter?
Allah'ım nereye düştük yine? Kadınlar erkekleri görmezden geldiğinde zavallılar şaraplarının akabilmesi için efendileri sıkı çalışmalarının meyvelerini verirler. Kadınlar erkekleri görmezden geldiğinde zavallılar şaraplarının akabilmesi için efendilerine sıkı çalışmalarının meyvelerini verirler. Kadınlar erkekleri görmezden gelecek. Ne? Kadınlar erkekleri görmezden gelecekse siz şöyle bakın. Ha pardon. Sen de buna bak. Sen buna bak. Olmuş olması lazım. Daha nasıl olacak? Kadınlar erkekleri Aha oldu. Peki ne oldu bu? Oldu da. Ha, yer açıldı da biz buralara hiç bakmadık ki ama. Dur şuraları bari bir lootlayayım öyle gelelim.
Aa başım. Burada hala kırmızı bir şeyler yanıyor. Ne olmuş olabilir ki? Burada kırmızı yanıyor. Ne yanıyor ya? Hiçbir şey kalmadı. Burada kırmızı yanan şey ne olabilir? Orayı zaten açamıyorum. Ne? Bakayım. Ha, mavi oldu işte. Tamam. Hadi gidelim. Elime silahımı alayım da.
What the hell?
Oğlum bu ne? Umarım şaraplar için yapılan kan değildir ha. Vallahi öyleyse kusarım. E nasıl geçeceğiz buradan ya? Lan abi şunu attım, ne oluyor? Ananı avradını öyle çıkılır mı? Salağa bak. Bunu yaptım. Bunu yaptıysak kesin bir şeyler oluyor burada ya. Oğlum nereye kayboldu? Arkamda biri gelmiyor değil mi? Ananı! Aklımı çıkartıyorlar ya. Aa! Kamera nasıl gitti ya?